Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bugün size kısacık bir ev turu çekeceğim. Size hemen kapımın girişinden başlayayım. Burada böyle bir anahtarlığımız var. Bunu Trendyol'dan yirmi liraya aldım ben. Çok da severek kullanıyorum. Burada tam uyduğunu düşünüyorum. Sonra burası böyle çok boş bir köşeydi, ölü bir köşeydi. Buraya böyle yapay çiçek deposundan aldığım pampaslarla bir hava vermeye çalıştım. Sonra buraya gelecek olursak burada da bir tane ayakkabılığımız var. Bunu Trendyol'dan yanlış hatırlamıyorsam dört yüz lira gibi bir fiyatı vardı. Bu arada ben iki buçuk yıllık evliyim. Size ben şimdi fiyatlarını falan da söyleyeceğim. Bunlar iki buçuk yıl önceki fiyatlar, yani şimdi değil. Burada dediğim gibi ayakkabılığımız var. Bunun içi böyle şey dolu. E, raf raf yapmışlar. Bir beş altı tane rafı var içinde. Altta da iki tane rafı var. Yani gayet kullanışlı. Şöyle arkası şey, e, çit gibi yapmışlar arkasını. E, burada bir kutumuz var. Bunun içinde evde elimize saçma sapan ne gelirse hepsi bu kutunun içinde. E, burada dezenfektanımız, kolonyamız falan var direkt kapının girişinde. Sonra bu tarafa geçelim. Burada e, yine bu duvar boştu. Ben de buraya böyle makromeden yapraklar yaptım. İşte bu ağaçları dışarıdan buldum. Güzel dezenfekte ettim falan. Burada da böyle bu ağaç e, şeye benzediği için, böyle ağaç görünümü olduğu için bu dalda bunu almak istedim. Sonra böyle bir aile fotoğrafı yaptım. Hani aile ağacı gibi bir şey yapmak istedik. Böyle bir dekor yaptık burada. O zaman siz önce bir salonumu şöyle bir gezin. Sonra ben içeri girip size tek tek fiyatlarını ve nereden aldığımı söyleyeyim. Buradan başlayalım. Ee, biz mobilyalarımızı, ben mobilyalarımı genelde e, Ikea ve Trend, e, Ikea ve Dekorozon'dan aldım. Size şimdi fiyat fiyatta bilgilerini vereceğim. Çok pahalı bir evim yok. Yani çok pahalı eşyalara döşenmiş bir evim yok. Yani uygun fiyatlar. Siz de şimdi anlayacaksınız zaten. Bu çerçeveler Ikea'nın çerçeveleri biliyorsunuz ki. Şu üç yoktu. Sadece eşimle ben vardım. Bu sevgililik dönemimizden kalma bir fotoğrafımız. Sonra e, bizim kıymetlimiz gelince işte benle uyurken, babasıyla uyurken ve kendisinin olduğu üç tane bir fotoğraf, e, dört tane bir çerçeve yaptık oraya. Saatimiz Ikea'dan. E, yüz lira gibi bir fiyatı vardı. E, sonra şu şamdanlarıma gelelim. Onlar da yine Ikea'dan biliyorsunuz ki. Burada pampaslarım var. E, yine çerçevenin içine biraz pampas demişim, affedersiniz. E, okaliptüs bitkisi var. Çerçevenin içine yine okaliptüs koydum, böyle bir iki yaprak.
Altta da e, kaktüslerim var ama bu kaktüs <laughs> bu ölmüş. Şey diyorlar, e, kaktüsler radyasyonu alıyor diyorlar. Ben de böyle modemin yanına koydum. Galiba gerçekten alıyor çünkü ölmüş. <laughs> Allah Allah. E, sonra üniteme gelecek olursak şöyle iki tane bir tane rafı var. Böyle ikili. Ben bunu Dekorozon'dan yüz seksen liraya almıştım. Dediğim gibi iki buçuk yıl önceki fiyatları, şimdi farklıdır. yüz seksen liraya almıştım. Burada böyle e, çok güzel bir metalden e, objemiz var. E, böyle piyano. Onun bir de şeyi vardı, hastane olanı vardı, böyle sedyeli doktoru vardı. Onu ben e, doğum doktoruma hediye olarak götürdüm. E, burada kütüklerimiz var. Burada da eşimin abisinin bize ev hediyesi aldığı. <laughs> Buraya eşim şimdi size zoomlar. <laughs> e, bir kartal biblomuz var. <laughs> Sonra e, biz koltuk takımımızı ve masamızı ikisini bir yerden aldık. Mobesco'dan aldık. Bir mobilya mağazasından aldık. E, ikisinin fiyatı uzun bir pazarlık sonrası sekiz bin liraya geldi bize. E, biz koltuklarımızdan çok memnunuz. E, keten koltuk bu arada. E, her şey çıkıp yıkanabiliyor. Oturduğunuz yer, sırtınızı koyduğunuz yer. Sadece şu kollarımızı koyduğumuz yerler yıkanmıyor. Burayı da siliyoruz. E, biz çok memnunuz. Dediğim gibi iki buçuk yıl oldu ve hiçbir sıkıntımız yok. E, gayet rahat, çok güzel. E, perdelerim, e, perdelerimin fiyatına inanamayacaksınız ama tabii şimdi o fiyat değildir. E, şu fonları ben, dört tane fonum var salonda. E, dördünü de Dekorozon'dan yüz on liraya aldım. Yani tanesi otuz liradan aşağıya geliyor. Gerçekten çok uygun aldım onları. Hatta korkmuştuk nasıl bir şey gelecek diye. Düğünümüze bir iki hafta mı ne vardı. Perdelerimi perdecide yaptırdım bildiğiniz gibi. Yani hepsi şey, sade perdeler. Hiçbir desen mesen hiçbir şey yok. Ee, sonra burada bir sehpamız var. Sehpamı da ben çok ucuza aldım. Ee, Ikea'dan yüz üç liraya aldım ben sehpamı. Şu altta ben bir ara makromeye sarmıştım. Ee, bu sepetin içinde de böyle e, <laughs> iplerim falan var. Altta da dergilerim var. Ee, eve ilk geldiğim zamanlar böyle çok ev dekor dergileri falan inceliyordum ama şimdi tabii yok. <laughs> Sonra burada bir lambaderimiz var. Bunu da çok uygun aldım Dekorozon'dan yine. Ee, doksan lira gibi bir fiyatı vardı. Sonra halımızı gösterelim. Halımız da yine Ikea'dan. Bu arada benim evimde halı göremeyeceksiniz. Bu göreceğiniz tek, gördüğünüz tek halı evimde. Ee, bunu Ikea'dan aldık. dört yüz lira gibi bir fiyata aldık. Ama şimdi ben baktığımda sekiz yüz lira gibi bir fiyat görmüştüm. Ee, bir dört kere falan da yıkamaya verildi bu arada. Gayet de iyi çıktı. Sonra e, şurada şurası da bir ölü alandı. Burası, bu köşe. Orada düşündüm yine Dekorozon'dan bir tane raf aldık buraya. Fiyatı yüz lira gibi bir şeydi galiba. Böyle arkası açık bir raf. İşte burada kızımın fotoğrafı var. Şu albümüyle takım bir çerçevemiz var. Onun içine kızımın fotoğrafını koydum. Bu bitkiyi zaten biliyorsunuz. Yapay bitki. Ikea'dan. Ee, bunlar işte kutu. Bunlar albümlerimiz. Biri kızımın, biri bizim.
Burada e, kayınvalidemle kayınpederimin tatilden dönüşü bana getirdiği bir hediyesi var. Yılın en iyi gelinine. <laughs> E, burada da işte okuduğumuz kitaplar falan filan var. Burada da e, eşim işten gelince ona sürpriz yapmıştım. Böyle kartalı burada çok istiyordu salonda. E, onu buraya böyle yapıştırdım. Bunu ben Dekorozon'dan burada on üç liraya aldım. Çok iyi bir fiyatı vardı. Ee, burada bir balkon girişimiz var. Ama şimdi tabii kış mevsiminde olduğumuz için balkonu hiç göstermeme gerek yok. Dediğim gibi fonlarımı yine Dekorozon'dan almıştım. Burada çerçevelerim var. Çerçevelerim de yine Ikea'dan ama bunlar beyazdı. Biz bunları siyaha boyadık. Mat siyah boyayla. Masama gelelim. Masamda e, banklı bir masa tercih ettim. Dediğim gibi koltuk takımıyla beraber aldık. E, sekiz bin lira gibi bir fiyatı var, yine söyleyeyim. Bu da e, çiçeğim. E, eşimin Eşimin bana evlilik yıl dönümünde e, gönderdiği bir çiçek. E, bu da Adanın e, doğum günü konseptinde pasta altlı olarak kullandığım bir kütüğümüz. Ama tek pişmanlığım, masamdan çok memnunum. Hiçbir sıkıntım yok ama hani odaya uygun biraz daha böyle küçük bir masa alabilirmişim. Yani daha böyle darlar var ya, onlardan alabilirmişim. Tek pişmanlığım o. Ee, sonra adaya ben bu odada böyle bir oyun alanı yapmak istedim. İşte burada böyle bir, şu sepet bu arada benim şurada bir canlı bitkim vardı. Şu mama sandalyesinin olduğu yerde bir canlı bitkim vardı. Ben onu öldürdüm, yani öldü. Baktım ama öldü. Bu sepet de ondan kalan. Şimdi yapay alacağız oraya inşallah. Ee, işte böyle adaya böyle bir küçük bir oyun alanı yaptım. Ee, adanın odasında gördüğünüz tekli koltuk da buradaydı. Şimdi ben bunları oraya alıp tekli koltuğu tekrar buraya getirmeyi düşünüyorum. Başka göstermediğim şurada bir tane bitkim var, onu da gösterelim. Bu bitkiyi yine okaliptüs yapay, yapay çiçek deposundan aldım. Ee, çok güzel ama rengi daha güzeldi. Sanırım güneş ışığı gördüğünden dolayı böyle rengi sarımsıya falan kaçmaya başladı. Ee, böyle. Bu kadar. <laughs> Bu kadardı benim. Benim salonumun turu bu kadardı. Ee, bu arada size ben komple ev turu çekmek çok isterdim inanın. Ama ben telefonla çekim yaptığım için hafıza sıkıntım var. O yüzden on beş dakikanın yukarısına çok fazla çıkamıyorum. Ee, yakın zamanda da bunu part bir olarak geçelim. <laughs> Yakın zamanda part iki olarak diğer mutfağım, yatak odam ve banyomu da bir tane de odam var. Oraya da size göstereceğim inşallah. Ee, videomdan keyif aldıysanız e, beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olup bizi desteklemeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.